Audio Jungle. Audio Jungle.
Selam arkadaşlar, kanala ve videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Stella Arcana oynanır mı oynanmaz mı? Bu soruya cevap bulacağız. P V E'sini konuşacağız. Ticaret sistemini konuşacağız. P V P'sini konuşacağız. Etkinliklerini, özelliklerini, otosu ne kadar var? P V P'de oto yapıyor muyuz? Bunların hepsini konuşacağız. Stella Arcana'ya başlamak istiyorsanız lütfen videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Eğer buna benzer oynanır mı video serisinin devam etmesini, daha çok gelmesini isterseniz de yapmanız gereken tek şey videoyu beğenmek ve altına yorum bırakmak. Bana destek olmak isterseniz de abone olup bildirimleri açmanız yeterli. Şimdi gençler, karşımızda gördüğünüz gibi benim tatlı mı tatlı bir karakterim var. Size ilk olarak ticaret sistemini göstereyim. Şimdi açtık. Burada Marketplace denilen bir sistem var. Burada normal oyun içi kazandığımız gümüş paraya satılan, milletin sattığı, biz de satabiliyoruz eşyalar var. Mesela burada abimizin biri kim olduğunu bilmiyorum. Bir tane şey koymuş, taş koymuş. Anladın mı? Bu taş artı basma taşı. Bu sayede itemlerimizi artı basabiliyoruz. Ben şu level birden bayağı bir satın almıştım. Şimdi bu level iki olan çok pahalı geldiği için almadım. Benim şu an neredeyse altı buçuk milyon gümüşüm var. Burada Soul Stone'lar var. Ekstra yine geliştirme taşı olarak düşünebilirsiniz. Potlarımız var. Sprite geliştirmelerimiz var. Hani ye-, yiyecekler var. Birçok şey burada satılıyor. Gördüğün gibi adam nereden baksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz tane koymuş. Bir de trading post var arkadaşlar. Burada da oyundaki bağlı elmas gibi düşünebilirsiniz. Bir tık daha değerli ve yine karakterimizi geliştirebileceğimiz eşyalar da burada satılıyor. Aynı zamanda burada bazı itemlar da satılıyor arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi burada, e, farklı farklı değerli itemlar satılıyor. Ama şu an herhangi bir şey yok. Bakın burada adam bundan mesela satıyor. Tabi ama bu bağlı elması kazanmak gümüş kazanmaya göre biraz daha zor. Artık o altın diye geçiyor. Şu diğeri elmas diye geçiyor. Bir de böyle açık arttırma sistemi var. En düşük parayı veren, en yüksek parayı veren müzayede sistemli bir ticaret sistemi var. Anlayacağınız arkadaşlar, ticaret var mı sorusunun en büyük cevabı, en doğru cevabı serbest ticaret değil, müzayede sistemi olan bir ticaret var ama bence bu bile idare eder ve güzel. Bu arada söylemem gerekiyor. Ben oyunu çok fazla e, T O V'a benzettim. Yani Tales of Wind'a benzettim. Ona çok benziyor. Her anlamda benziyor. Bir tık daha iyi grafiklere sahip gibi ama ben T O V'un savaşma şeklini daha çok seviyordum. Çünkü bunda hareket halindeyken savaşamıyorsun. T O V'da basic ataklarımızı bile hareket halinde atabiliyorduk. O benim daha hoşuma gidiyordu doğruyu söylemek gerekirse. Ama bunun yetenek animasyonları çok daha iyi. Şimdi şöyle bakın, üç D free bir kameramız var. Bunu soranlar oluyor. iki buçuk D izometrik açıya da sabitleyebiliyorsunuz bu kamerayı arkadaşlar.
Evet, şimdi P V E'den bahsedeceğim. Oyunun P V E'sinden. Aynı zamanda etkinlikler yani maceralar sayfasından bahsedeceğim. Bakın gördüğünüz gibi yukarıda seçenekler var. X, Equipment, Item bu gibi üçe ayrılıyor. Ekipman dediği üzerimizdeki giydiğimiz kılıcımız, zırhımız falan. Item dediği de böyle geliştirme materyalleri falan. Bunlar oyundaki P V E etkinliğinin çoğunu oluşturuyorlar arkadaşlar. Belli bir level'dan sonra P V P etkinlikleri de açılıyor. Mesela ne olması lazımdı böyle? P V P'de bu arada kesinlikle oto kullanılmıyor. Şimdi ben P V P'ye katılamıyorum belki level'ımdan dolayı. Yine birkaç P V P örneği göstereceğim size ama böyle bazı Battle Royale tarzı, Battleground Arena tarzı P V P modları var. Burada kesinlikle oto kullanmanız saçma çünkü kullanamazsınız. Taktiksel düşünmeniz gerekiyor biraz. Birkaç videoda zaten YouTube'da var. İsterseniz P V P videolarını oradan izleyebilirsiniz. Yok Serdar illa sen çek derseniz yorumlara yazın. Ben bu oyunu biraz daha oynar size P V P videosu da çekerim. Buradaki maceralar kısmı bizim etkinliklerimizin çoğunu oluşturuyor. Mesela hemen şu en yüksek S verenlerden biri bu. Bir de burada size anlatacağım bir şey var. Bakın millet burada gördüğünüz gibi gruplar kurmuş. Şimdi ben görüyorum ki tüm gruplar dolu. Grup beklemek istemiyorum. Ne yapıyorum biliyor musunuz? Bir tane Mercenary denilen bir sistem var arkadaşlar. Onu göstereyim hemen size. Bu olay oyunda en sevdiğim yanlardan biri şu. Bakın açtım. Burada benim kahramanlarım gibi takım arkadaşlarım var. Bunların hepsi A F K, yapay zeka. Farklı farklı özelliklere sahip. Büyücüsü var, okçusu var, şifacısı var, asası var. Hepsi var yani. Bunları geliştirip seviye atlatabiliyorum. Hatta şu en üstteki karakterim benden bile güçlü neredeyse. Benden daha fazla hasar veriyor. Bunları takıma davet edebiliyorum. Bakın. Giriyorum hemen etkinliğe. Create Team diyorum. Tamam mı? Burada yukarıda gördüğünüz gibi davet et diyor onları. Mercenary'leri davet et, artık nasıl telaffuz ediliyorsa. Bakın hepsini çağırdım. O en iyisini davet etti. Ben de diyorum ki go. Tamamdır. Etkinliğe gidebiliriz. Hemen sizlerle beraber bu etkinliği yaparken oyundan biraz daha bahsedeceğim size. Şu an şehre geldik. Şehirden N P C'ye gideceğiz. N P C'den etkinliğe geçeceğiz işte. Şu an oyunu ben en yüksek ayarlarda oynayamıyorum maalesef. Telefonda size, e, video kaydederken çok fazla F P S drop girmesin diye. Hemen etkinliğimize katılalım. Evet, şu an on tur falan bir tur slotlu canavarlar keseceğiz toplu toplu. Ama hiç zor olmayacak. Bu etkinlik çok güzel X veriyor. Ben de bu arada bunların hepsini oto yapacak arkadaşlar bu arada. Ben bu oto olayını burada seviyorum çünkü bunlar bana hamallık gibi geliyor. Biraz özellikle bu tarz M M O R P G oyunlarda.
Birazcık hammallık, bunları oto yapması bence güzel. Şimdi sizden neden bahsetmiştim? Mercenary sisteminden bahsetmiştim. Bu çok güzel bir olay, hayat kurtarıyor gerçekten. Takım bulamadığınız zaman bunları kullanabiliyorsunuz. Ama tabii çok daha güçlü bosslara, zindanlara katılmanız, etkinliklere katılmanız gerekirse tabii ki birazcık takıma da ihtiyaç duyuyorsunuz. O yüzden guild bulmak bence en mantıklısı. Oyunun serverları da full çekiyor şu an. Google Play Store'da dört nokta beş puana sahip, kırk binden fazla oy arasından ve neredeyse beş yüz binden fazla indirilmiş durumda arkadaşlar. Oyun şu an genel olarak seviliyor. Başka bahsedebileceğim sizden bir tane adamız var. Bu ada aynı T O V'daki çiftlik sistemi gibi ama onun daha genişmişi. Burada kendi evimizi yapabiliyoruz. Bir çadıra giriyoruz, odamızı düzenleyebiliyoruz. Çiftliğimizi kuruyoruz, ineğimiz oluyor, tavuğumuz oluyor, türlü türlü şeyimiz oluyor. Bunları satarak da ekstra kazanç elde edebiliyoruz arkadaşlar. Exp de geliyor, ekstra bağlı el, bağlı altın da geliyor. Normal silk gümüş de geliyor. Sürekli bakın bu ikisini yaptı, şimdi devam ede ede gidecek orayı. Size sonra oyunun başka bahsedeceğim özellikleri var, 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 ne vardı? Şöyle merak edenler için wardrobe sistemini gösterebilirim. Wardrobe dediğimiz olay da şey, kostüm sistemi. Oyunda gayet güzel renkli renkli kostümler var. Türlü türlü. Tabi bunların hepsini şu an alamıyoruz. Alabileceğimiz zamanlarda olacaktır diye tahmin ediyorum. Benim en sevdiğim aralarında şu var. Sonra e, saç kostümüne de şunu koyuyorsun, on numara oluyor. Silaha da bunu aldım mı gerçekten güzel. Şu da güzel olabilir bak buna. Aynen. Yani güzel kostümler var. Oyunun yetenek olayından bahsedeyim birazcık size. Bakın şu an açtım. Normal yeteneklerimiz var burada. Bu yetenekleri geliştiriyoruz. Petimizin yetenekleri var. Pet sistemini de göstereceğim birazdan. Burada bir, iki, üç, dört, beş tane yeteneği koyabiliyoruz. Bir de gördüğünüz gibi ileriki level'larda açılacak weapon, yani silahımızın yetenekleri olacak. Bu oyuna bir anlamda biraz daha çeşitlilik katmış. Bir de talent dediğimiz pasif olarak bizi güçlendiren yetenekler var. Ekstra bunları da arkadaşlar upgrade edebiliyoruz ama şu an savaş halinde olduğum için upgrade edemiyorum. Bunlar da karakterinizin özelliklerine göre upgrade etmeniz gerekenler. Yaşam yeteneklerimiz var. Bu işte craft'tır, balıkçılıktır, bu gibi şeyler de var çünkü oyunda. Toplayıcılık yapabilirsiniz, madencilik yapabilirsiniz. Bu tarz yeteneklerinizi güçlendirerek kendi itemlarınızı da üretebilirsiniz. Bu da en azından çok faydalı olur sizin için. Bir de ne sistemimiz var? Ee, Royal Pass sistemi gibi, P U B G'den alışık olduğunuz gibi Royal Pass sistemi gibi bir sistem var. Bunu satın alıp oyun size baya baya altın da veriyor. Her şeyi veriyor yani. Güzel ödüller veriyor. Ee, bir kısım bundan dolayı oyuna pay to win demiş ama bence Allah, telefonu düşürüyordum ya. Bence çok da pay to win bir durum yok. Tabi free bir oyun olduğu için pay to win, hatta orta seviye bir pay to win. Yani parayı verirseniz çok daha hızlı kasarsınız. Onu da söylemem gerekiyor. Şimdi yalan konuşmayacağız gençler. Oyun orta seviye pay to win. Size başka neden bahsedeyim gençler? Bir tane bir sistemimiz var. Ondan da bahsedeceğim size. Bakın. Bu sistemimizin adı Astro Card sistemi arkadaşlar. Dur, ışınlanmayı yapsın da. Astro Card sistemi. Bakın gördüğünüz gibi burada artık burçlar mı dersiniz, yıldızlar mı ne, onlar var. Bunları level atlattıkça bunlar bize ekstra güç veriyor. Bakın topluyorum topluyorum güç veriyor. Ben neredeyse hepsini yüzde yüz yapmışım. Bunları geliştirecek malzemeleri de yine etkinliklerden düşürebiliyorsunuz. Çantamda ağzına kadar dolu. Oyun gerçekten baya cömert davranıyor. Her şeyiyle size birçok şeyi veriyor arkadaşlar. Bu burçları geliştirdikçe de ekstra ekstra savaşma gücünüz artıyor. Oynadıkça gelişiyor. Oynadıkça gelişiyor gerçekten. Başka da size şöyle bahsedebileceğim çok da bir şey yok. Zaten ortalama birçok şey standart. Burada bol bol ödül veriyor. Başlarsanız size de bol bol ödül verecektir. Oyunda birçok Türk gördüm. Birçok kişiyle de oyunda mesajlaştım. Yani baya baya Türkler var. Herkes Türk arıyor yani. Onu da söyleyeyim. Yalnız şöyle bir problem var. Ee, oyun birazcık fazla server açıyormuş gibi. Ben şu an yirmi ikinci serverda açıyorum ama herhalde oynuyorum ama herhalde bir yirmi beş otuzuncu server'a kadar falan açılmış gibi duruyor. Oyunun P V P'sinden bahsedeceğim de P V P yapamayacağım için çok da hani bu konuya girmek istemiyorum ama mesela bakın şurada şey var. Battle for the Holy, Holy Grail var. Bunların hepsi şey, nasıl desem size, e, World Boss var, Pinnacle Duel var. Yani burada cross server olarak katılabileceğiniz bazı etkinlikler de var. Yani ileride tüm serverlar arası etkinliklerin artacağını da düşünüyorum ben. Şu eventları göstereyim size. Bakın burada hangi eventlar şu an aktif ve açıksa event butonuna tıklayıp onları yapabilirsiniz. Yani bu eventları kaçırmadan yapın. Hem savaşma gücünüzü arttırırsınız, hem level'ınız biraz daha hızlı artar. Çünkü oyunda ilk etapta level kasmak biraz kolay. Ama şöyle bir durum var, mesela otuz dokuz level'a geliyorsun, diyor ki kırk iki ol. kırk iki olasıya kadar bu Adventure sekmesindeki etkinlikleri yerine getiriyorsun. Oyun neredeyse P V E'de endgame'e kadar oto devam ediyor arkadaşlar. Herhangi bir şekilde manuel çok bir şey yapmıyorsunuz. Bazen çok, e, güçlü bosslar geliyor. Sizin savaşma gücünüz yetmiyor. Onlardan sersem yememek için manuel alıyorsunuz. Onların saldırılarından kaça kaça saldırıyorsunuz. Ama bu tarz basit Hani kolay şeylerde hep oto kullanıyorsunuz. Onu da net bir şekilde söyleyebilirim. Eğer manuel seven arkadaşlar varsa bu oyun P V E yönünden sizi üzebilir. Ama ileriki bosslarda emin olun manuelde kullanılacaktır. Benden size tavsiye, P V P'de güçlü olmak istiyorsanız e, uzaktan hasar verebilen sınıflar açın. Büyücü olur, okçu olur, bunları tercih edin. P V P'de sanki bir tık onlar daha üstün. Eğer savunma odaklı oynamak istiyorsanız şu an benim kastım savaşçıyı kasabilirsiniz arkadaşlar. Yetenek animasyonları fena değil oyunun. Heh, şunu da uyarayım. Burada bazı görev bosslarını keserken bir süre veriyor size. O sürenin altında o boss'u, hani o süre bitmeden o boss'u kesmeniz lazım. Eğer kesemezseniz görevinizi kabul etmiyor. Bu durumu ben yaşadım, biraz üzüldüm. Onu da söyleyeyim size yani. Oyunun e, pet sisteminden bahsedeyim size. Bakın bunlar benim petlerim. Dönüşümlü olarak benle beraber savaşıyorlar. Benle beraber onların yeteneklerini de kullanabiliyorum. Onları yanıma çağırabiliyorum. Onları geliştirebiliyorum arkadaşlar. Onları evrimleştirebiliyorum. Hani her şeyi yapabiliyorum. Gerçekten herhangi bir sıkıntı olmuyor. Demin ekrana da geldi. Gördüğünüz oyun dolar üzerinden satış yapmıyor. Türk lirası üzerinden bizler için de satış yapıyor. Binek sistemimiz var arkadaşlar. Ben bir buna biniyorum. Bir aa, şuna biniyorum. Bu koç daha tatlı geliyor. Bir tane de kaplanım var ama yedi günlük. Oyunda kanat sistemi var ama sadece kanat sistemi de değil. Arkaya yeri geliyor çanta falan da takabiliyoruz arkadaşlar. Böyle bir kangurum da var yani çok garip bir şey. Buradan yumurtalarınız varsa yumurta koyabilirsiniz ama benim hiç yumurtam yok. Bir de böyle koleksiyonlar var. Ne kadar çok canavar görür, ne kadar çok boss keserseniz burada koleksiyonlarınızı tamamlıyorsunuz ve gerçekten güzel koleksiyon ödülleri var. Buradan altın falan da kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunları da yapabilirsiniz. Evet, şu an bizim çiftliğimize geldik. Size bir çiftlik sistemini de göstereyim. Bakın şu an burada neredeyiz? Buralar benim çiftlikler. Buralar hep benim yani, anladınız mı? Burası bizim adamız. Şu fıskiye de benim. Her şey benim. Şu çadıra girdiğim zaman evim oluyor. Eve masam bilmem ne her şeyi koyabiliyorum. Hatta bir tane masa almıştım. Duruyordu şu çantamda. Bu masayı da oluştursam mı ki? Aynen, parçalarım da varmış. Heh, bir tane masa yaptım kendime. Gideceğim o masayı şimdi evime koyacağım gençler. Evet, şu an odamdayım. Evim dediğimde bir tane odam var. Şimdi buraya ne yapalım biliyor musunuz? Şu masayı yerleştirelim. Dekorasyon aynen. Masamızı alalım. Masayı ner- bu da masa gibi de değilmiş ki. Sehpa gibi bir şeymiş. Aynen, yatağımızın yanına şöyle köşeye koyalım. Buradan türlü türlü eşyalar alıp odanızı döşeyebilirsiniz. Odanızı büyütebilirsiniz. Hani bu gibi sosyal aktivitelerde böyle hani zamanınızı öldürecek, P V'den P V P'den sıkılırsanız, yapacak şeyler arıyorsanız bu tarz şeyler de var yani oyunda. Şimdi şeyi göstereyim size. Gideyim bir çiftliğimi, ineklerimi, koyunlarımı göstereyim. Bakın tavuklarım yumurtlamış. İneklerimin memeleri şişmiş, süt verecek. Tarlam, ooo, her şeyim çıkmış. Gördünüz mü?
Bunların hepsini aynı burada şey oynar gibi, Farmville oynar gibi bunlarla uğraşacaksınız. Bunların hepsini toplayayım. Topladım topladım. Nice. Ulan burada ne kediler çakallar da var. Şuradan şu yumurtaları da hepsini topluyorum. Şimdi sipariş verenler vardır yüksek ihtimal. Onlara da onları satıp, dur beslemeyeceğim şimdi, onlarla uğraştırmıyorum. Ha, şunların sütlerini de al. Tamam bakalım kimler ne sipariş vermiş. Bakın güzel X P de kazanıyoruz buradan. Çok güzel altın da kazanıyoruz. Ticaret yapabileceğimiz altını da buradan elde etmiş oluyoruz. Ver abi herkese ne istiyorsa dağıt. Buna dağıt. Tamam ama buradan daha sonra üretip üretip besleyebiliyorsunuz. Farklı farklı şeyler var gördüğünüz gibi. Lan bunlar da geliyorlar, dadanıyorlar. Bunları öldürmeniz lazım. Mahsullerinizi şey yapıyorlar ama yakalaması kolay değil. Evet, gördüğünüz gibi birçok olaydan bahsettik. Başlanır mı oyuna derseniz, yani farklı bir deneyim için başlanır ama daha önce T O W oynadıysanız bu oyunu oynarken, yani Stella Arcana'yı oynarken sıkılabilirsiniz. Eğri eğri doğruya doğru şimdi. Çünkü birbirlerine çok benziyorlar. Bazı yönlerden T O W daha iyi, bazı yönlerden bu daha iyi. T O W'un Türkçe olması çok büyük bir avantaj. Bunun da şu an için oyuncu dostu ilerliyor olması da büyük bir avantaj. İçerik bakımından şu an için bu daha iyi diyebilirim. Ben oynarım, bir süre daha deneyimlerim. Size de tavsiye ederim. Çok kötü gelmedi bana. Ticaret sistemi iyi. P V C istediğim gibi, P V P'si otomatik değil. En güzel yanlarından biri bu. İsterseniz P V P videosu da çekerim. Mutlaka yorumlara yazmayı unutmayın. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım işinize yarayan güzel bir video olmuştur. Buna benzer ayrıntılı oynanır mı videolarının gelmesi için beğenmeyi ve yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.